Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl üst düzey veya alt düzey söğüşçü olur onu göstereceğim. Şimdi ilk öncelikle bir şekilde şuradan sağ tık efektler diyoruz. Ses efektinden gelmeniz gerekiyor. Diğer Windows temalarını bilmediğim için Windows 7 olur, Windows 10 Pro falan onlar olabilir. Onların şeylerini bilmiyorum. Şuradan tıklarsanız denetim masasından bulabilirsiniz. Şu temaya gelmeniz gerekiyor. Şu temaya gelmeniz gerekiyor. Kayıttan. Buradan kayıta geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi 3 tane mikrofon var. Buradan asıl mikrofonunuzu seçip özellikler diyorsunuz. Buradan bunu ve bu bassız mikrofon olduğu için bunu full olması gerekiyor ikisinde. Ondan sonra yapacağınızda mesela morph kullanıyorsanız morph'unuzun yüksek çıkması için ilk öncelikle şu ayarlardan burayı low'a çekip high yapıp bunu da böyle yapıyorsunuz. Burası da bu şekilde olması gerekiyor. Bu tikte olmayacak. Burası da 60'ta olacak. Okay. Dedikten sonra buraya gelip buradan Screaming Bee Audio özellikler diyorsunuz. Özelliklerde bu genelde şöyle oluyor. Ben de diyorum geçenler şu kapalıydı. Düşüktü. Dedim neden oldu? Bunun full olması gerekiyor. Böyle yaparsanız mute olur. Böyle yaparsanız açılır. Bu kadar. Ondan sonra buraya fulllediniz. Kendim asıl mikrofonunuzu, yani bastıysa mikrofonunuz, şöyle göstereyim. Şuradan düzenlediğinizde şuradan mikrofonunuzu seçiyorsunuz arkadaşlar. Mikrofonunuzu seçtiniz. Mikrofonunuzu seçtikten sonra mikrofonunuza sağ tık özellikler, düzeyler, burayı fullliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Mikrofonun basını fullerseniz sizin için öyle olabilir. Yaparsınız. Yani sesini yükseltirsiniz, bu kadar. Ondan sonrasında buradan tekrar düzenleyelim. Ondan sonrasında size morpunuzu iyi bir şekilde ayar, hani tam böyle derdiniz bıdı bıdı ayarı olur yani. O ayardan vermeye çalışacağım. Şimdi fixlerde fixleri şöyle ASD yapalım. Tamam.
Vereceğim. Bu kadar basit. Tamam mı? Şimdi açtık acaba. Fixleri şöyle clear diyelim. Aşağıda da vereceğim zaten şu şeylere. Tam güzel bir ayar vereceğim size. Tamam mı? Arkadaşlar, ilk önce şu hepsi aynı anlama geliyor ama ben yine göstereyim tam olarak. İki tane kompresör atıyorsunuz. İki tane kompresör. Bunları fullleyin. Kompresörleri 3 sol. İlk önce buradan bas hatası çekip 3 sol 3 sağ yapıyorsunuz. Bunu kaydedip aşağı indiriyorsunuz. Hepsini aşağı indirin. Sağlıklı olacaktır. Bunu yaptıktan sonra bunu da kaydediyorsunuz, aşağı indiriyorsunuz. Yaptıktan sonra buradan bir tane 18 band Graphic Equalizer'a atmanız gerekiyor. Attınız, fulllediniz, tamam mı? Burası biraz şey olabilir. Fullleyeceksiniz hepsine. Hepsini fullleyeceksiniz. Tek tek hepsini fulllemeniz gerekiyor. En sondaki hariç. Fulle, fulle. Bunu da fulle. Tamam mı? Yaptıktan sonra bunu da aşağı indirin. Kapatmayın. Çalışmama ihtimali var. Bir tane Vurte'ye atıyoruz arkadaşlar. Fullleyin. Bunu fulle, fulle, fulle. Bunu böyle yap. Hayır. Tamam. Bunu da kaydet. Buradan hiçbirine dokunmuyorum ben. İsterseniz siz istediğinizi seçebilirsiniz. Tamam. Ondan sonra bir tane delay, bir tane clip mask, bir tane de on band. Hepsinin böyle full olması gerekiyor. Delay'ı şöyle yapıyoruz. 0, 35, 100. Bunu da kaydet. Aşağı indiriyoruz. Clip mask bu sol, bu sağ. Kutu olmayacak. AG sağ. Tamam, burada aşağı indir. 10 band. 10 bandı buradan şuraya geliyorsunuz. Buradan, hayır burası değil. Buradan şu en son seçiyorsunuz. Tamam mı? Hepsini fullleyin.
Desibele göre, mikrofonunuzun şeyine göre şunu da değiştirebilirsiniz. 3 diyor mesela. Ben 12'de kullanacağım. Bunu da kaydedip başa alıyorsunuz. Ondan sonrasında ayarımız bu kadar oluyor. Bütün ayarlar. Bu yani bu size bağlı. İnce ayar, kalın ayar seviyorsanız şunu 30'da falan tutarsanız. İnce ayar seviyorsanız 60'ta falan 50'de falan tutarsanız. Ben şöyle şuralarda bir şey tutuyorum işte. Buralar benim için çok önemli değil. Burası da şu şekilde olacak. 5'te 3. Şu şekilde. Bunlar da böyle. Hepsi şu cruise, resample, reverb, bir de başka bir de animalı yerine göre açıyorum ben. Ondan sonra şimdi arkadaşlar deneme yapacağım şimdi. Bu ayarı dinleteceğim size. İlk önce mor ayarını dinleteceğim. Ondan sonra da basmasını ayarı dinleteceğim. Susmasına ve basmasına olarak iki ayar dinleteceğim size. Ayar dediğim normal mikrofon ayarı olarak. Hadi geçelim. Arkadaşlar.